Evet, Info Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Mert Yılmaz'la beraberiz. Sevgili Mert, nasılsın, iyi misin?
Selamlar Sami'cim, sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim. Türkiye iyi olursa biz de iyi oluyoruz.
Elbette.
Ee, sekiz ay önce Amerikan Başkanı seçildi. Ee, Biden, Joe Biden altı aydır da Beyaz Saray koltuğunda oturuyor. En sonunda artık bizim için tarihi bir buluşmaydı. NATO zirvesinde iki lider bir araya geldi.
Evet.
Hem Biden tarafında hem Erdoğan tarafında yapılan açıklamalar ikilinin olumlu bir görüşme geçirdiğini ve pozitif, yani yüzler de gülüyordu zaten, ifadeler de iyiydi sonrasında. Bence beklediğimiz Türkiye için olması gereken e, galiba iyi anlaşmalar yapıldı. Tabii karşılıklı tavizler illaki verilmiştir. E, ama bu benim için, yani benim şahsi görüşüm iyi olduğunu düşünüyorum. Sen ne dersin?
Şimdi ben daha çok piyasa üzerinden ifade etmeye çalışayım. Özellikle geçtiğimiz haftanın ikinci yarısıyla beraber Türk lirası varlıklarda çok önemli bir hareket yaşandı. Önce C D S'lerde yaşanan gerileme, sonra bir anda sekiz altmışlarda seyreden dolar kurunun sekiz otuzların altına gelmesi, tahvil faizlerinde gerileme, borsada yükseliş, böyle bir bahar havası oluştu. Yani bu toplantıya önem atfedildiği elbette çok son derece önemli bir şey. Tabii şunu söyleyeyim, aslında geçen hafta yaşanan sadece Türkiye'ye özel bir durum değil. Yani gelişmekte olan ülkelere bir fon akım vardı ama Türkiye uzun zamandır buradan payına düşeni alamıyordu. Bu sefer bir miktar pozitif ayrıştığını söylemek mümkün. Peki bu kadar iyimserliğin altındaki gerekçe neydi? O da şu, Sayın Cumhurbaşkanı ile Joe Biden'ın arasındaki bu ilk görüşmede e, Türkiye başta S dört yüz olmak üzere pek çok önemli sorun Türkiye ile Amerika arasında çözülecek beklentisi. Hatta öyle haber e, kaynaklarında ya da sosyal medyada şey haberlerin döndüğünü gördük. Yani S dört yüz konusunda anlaşıldı, işte kullanılmayacağı taahhüdü verildi, yok efendim İncirlik'e teslim edecek falan filan gibi. Bunun yarattığı bir iyimser hava. Ben hep şunu söylemiştim. Netice itibariyle toplantının zemini bir NATO zirvesi. Dolayısıyla zaten sınırlı sürede yapılacak bir toplantıdan söz ediyoruz. İki, bir NATO zirvesinde iki tane NATO müttefiki ülkenin lideri ilk defa bir araya geliyorlar. Dolayısıyla böyle bir yerden, bu toplantıdan iki tarafa da, yani pozitif ve negatif, çok sert, çok keskin bir mesajın gelmesini beklemek bence mümkün değildi. Yani diplomatik bir dilin kullanılması benim için daha doğrusuydu. Beklentim oydu daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Ve öyle oldu. Ee, ben Sayın Cumhurbaşkanı açıklamalarını televizyondan canlı izledim. Özellikle konu S dört yüze gelene kadar kurun böyle daha sakin seyrettiğini gördük. Ama Sayın Cumhurbaşkanı S dört yüz konusundaki söyledikleri ki bugüne kadar söylediklerinden farklı bir şey söylemedi. Bir anda kurun tekrar yukarı doğru hareketlendiğini, yanlış hatırlamıyorsam sekiz kırk yedilere kadar gittiğini gördük. Bugün de hareket devam ediyor. Şimdi buradaki durum şu aslında.
Geçen hafta o iyimser senaryoyu satın alınan seviyeye neredeyse geri döndü. Gerekçesine bu beklenen ya da arzulanan, fiyatlanan iyi senaryo en azından bugün için realize olmadı. Zaten şimdi buradaki saçmalık da bence şu. Ya böyle şimdi şunun bir adını koyalım. Türkiye ile Amerika arasında çok ciddi ve çok fazla sayıda sorun var. Bu sorunların ortalama bir saat sürecek bir toplantıda konuşulması, tartışılması, çözüme kavuşmasını beklemek zaten gerçekçi değil. Buradan çıkan mesaj ne? Yani bu kadar iyimserliği beklemek bence biraz abartılıydı. Buradan çıkan sonuç ne? Ee, belli ki oturulmuş, konuşulmuş, bundan sonraki dönemde neler yapılabileceğine, karşılıklı belki bir ajandaya bağlanmış. Bilmiyoruz yani iki liderin, ki Biden çok fazla bir şey de söylemedi, İki liderin söylediklerini veri kabul edip bunun üstünden konuşmamız lazım. Ama dediğim gibi şimdi bardağın yarısı dolu yarısı boş. sekiz yirmi sekize kadar gelmiş kur bugün tekrar sekiz elli sekiz test ediyorsa ya bu Amerika ile Türkiye arasındaki ilişkiler iyice gerildi herhalde falan gibi yorumlayabilirsin sadece iki veriye baksan. Ama geçen haftadan gelsen bu kurun zaten sekiz altmışların üzerinde olduğunu görüyorsun. Dolayısıyla piyasa beklediğini bulamadı gibi değerlendirmek mümkün. Yani e, ben şey değilim, dış ilişkiler uzmanı değilim açıkçası. Sadece vatandaş gözüyle ve piyasa yansımasını anlatmaya çalışıyorum. Ama benim gördüğüm şu, e, her şeye rağmen sekiz ellinin üzerinde bir kur tekrar bir rahatsızlık yaratacak. Geçen hafta söylediğim bir daha söyleyeyim. Kurun seviyesinden ziyade bu volatilite çok yoruyor insanı. Yani otuz kuruş aşağı, on beş kuruş yukarı. Dün bu saatlerde sekiz otuz dokuzda olan kurun bugün şu anda sekiz elli altı olması, bu gerçekten böyle bir yüksek tansiyonla yaşamaya alışan vücut gibi, beden gibi. Aslında zararlı ama bir yerden sonra alışıyorsun. Bu volatiliteyi bizim bir şey yapmamız lazım. Ee, ne derler? Düşürmemiz lazım. Yani seviyeden ziyade bir şey sağlamamız, bir stabilizasyon sağlamamız lazım. Ee, şunu söyleyeyim. Yani sekiz, psikolojik olarak sekiz elli. Teknik olarak soracak olsa sekiz elli sekizin üstüne gitmediği sürece ben işin biraz daha e, dikkatlice izlenmesinden yanayım. sekiz elli sekiz aşılırsa gene tekrar dönüp o kaç haftadır söylediğim maalesef teknik analiz grafiklerine ortaya çıkan o sert hareketin e, yaşama geçmesini beklemek mümkün olabilir. Son başlık dolarla ilgili bence sekiz yirmi sekiz dip olarak teyit edildi.
Yani te-, benim baktığım teknik analiz grafiklerinde çok önemli bir seviyeydi. Oraya kadar nokta atış geldi, değdi ve oradan hatırı sayılır bir hızla da şey yaptı. Geri döndü. Ee, bundan sonrası ne olur? Gerek içerideki gerek dışarıdaki gelişmelere bakacağız. İşte bu hafta hem F E D toplantısı var hem bizim Merkez Bankası toplantımız var. Ee, her iki toplantıdan da kur üzerinde bir fiyatlama baskısı yaratabilecek bir şeyi beklemem kendi adıma. Uluslararası alanda hala iklimin e, özellikle gelişmekte olan ülkelerin lehine zayıf dolar temasını besleyecek bir zamanı biraz daha kazandıracağını düşünüyorum. Borsa tarafına gelecek olursak bu sıkışma devam ediyor. Ee, özellikle bugün kurdaki yukarı yönlü hareketin de bir miktar tekrar baskıladığını gördük. Hep o söylediğim yüz günlük hareketli ortalama bugün itibariyle artık bin dört yüz altmış beş. Ya piyasa çok sıkıştı, hacim çok daraldı. Neredeyse e, yani yaprak kıpırdamıyor diyebileceğimiz bir havaya e, geldik. E, ya aşağı gelecek ki alıcı güçlensin, ya biraz yukarı doğru gidecek ki ya satıcı güçlensin ya oraya bir yeni alıcı gelsin. Ama benim gördüğüm şu, bir miktar daha bu sıkışık seyir devam edecek. Yani getiri olarak çok geride kaldığımız doğru. Ortaya bir hikaye koyabilsek bir anda e, ciddi bir performansı göstermesini beklemek Borsa İstanbul açısından mümkün. Ama bu sıkışıklık bir süre daha devam edecek gibi. Yani özetle şunu söyleyeyim. E, olumlu beklentiyle satın alan piyasanın beklentisi karşılanmadı. Bu şey gibi değil yani. Beklenti satın alındı, gerçekleşen satıldı gibi bir şey değil. Piyasanın beklentisi karşılanmadı. Ama parantez açarak şunu söyleyeyim. Piyasa da bence çok iyimser bir senaryoyu satın almıştı. Şimdi tekrar normalleşiyoruz. Ümit ediyorum sekiz ellinin altına gelerek en azından biraz daha soluklanarak bekleriz. Yani sekiz elli sekiz aşılmadığı sürece biraz böyle ip üstünde keskin bir bıçak sırtı bir yerde gideceğiz geleceğiz. Ama aşağı doğru gelişler olursa özellikle sekiz yirmi sekizlere doğru, sekiz otuzlara doğru ben tekrar alıcıların güçleneceğini düşünüyorum. Borsa tarafında da demin söylemeye çalıştım. Çok fazla bir hareketin bir sürede alacağını düşünmüyorum. yüz günlük hareketli ortalamayı aşarsa alırım. Ee, ya da aşağı doğru bir miktar daha özellikle bin dört yüz on ve altına doğru gelirse tekrar oralara alım fırsatı olarak o günün konjonktürüyle bir kez daha bakarım. Çünkü bu başlığın içindekilerden bir tanesi Halkbank davasıydı. O konuyla ilgili hiçbir şey konuşulmadı mesela.
Evet.
Ee, tabii, tabii şunu da söyleyeyim. Ee, maalesef Türkiye bir süredir dış siyasette sıkıştı. Yani Amerika ile Rusya arasında. Ee, bugün ortaya çıkan ya da çıkması beklenen tablo Türkiye-Amerika arasındaki ilişkilerde bir iyileşme, toparlanma, bu kısa vadede piyasalar için istenen, arzulanan, olumlu fiyatlanan bir senaryo olabilir ama bence hikayenin bir diğer aktörü var.
Rusya tarafı. Çünkü Türkiye bir süredir belli pozisyonları Amerika'nın yanında yer alarak, belli pozisyonları Rusya'nın yanında yer alarak yürütmeye çalıştı. Ve artık bence bir tercih yapma noktasına doğru geliyor. Ve bu tercih de sanki Amerika olacakmış gibi gözüküyor. Ama o durumda Rusya'dan gelebilecek tepkinin, yaptırımın, olası yaptırımın diyeyim ona, açık ya da örtülü. Biliyorsun yani vaka sayılarını mazeret göstererek e, turist göndermiyorlardı. E, onun bir vaka sayısıyla ilgisi olmadığını defalarca söyledim ben.
Doğru.
Geldiğimiz yerde işte son derece düşük vaka sayılarına rağmen hala turist gelmiyor. Bunun turizm üzerine bir baskı yaratması, e, ihracat üzerine, özellikle gıda ihracatımız üzerinde bir baskı yaratmasını da e, beklemek mümkün. Yani kısa vadede olumlu gibi gördüğümüz şey orta uzun vadede bizim için başka bir riski de beraberinde getiriyor olabilir tabii.
Peki e, bu emtia fiyatlarının yükselmesi özellikle dünyada <clears throat> borsada üreten şirketlerin e, gelecekte daha iyi pozisyon almalarını, daha yatırım yapılabilir olmasını beraberinde getirir mi?
Ya bunun ne kadar sürdürülebilir bir şey olup olmadığını görmemiz lazım. Yani bu pandemi süreciyle ortaya çıkmış bir sorun çünkü. Ee, ya da bir fırsat, nereden baktığına göre değişir.
Hı hı.
Özellikle işte bu büyüme dinamiklerinin tekrar hızlanması, tedarik zincirindeki kırılmalar falan gibi şeyler. Burada Türkiye'de, Türkiye'nin bazı şirketleri de özellikle demir çelik olmak üzere payına düşeni aldı. Şimdi burada dünya ekonomisi bu hızla büyümeye devam edecek bir toparlanmaya. Bu birincisi. İkincisi, tedarik tarafında yaşanan sorunlar ortadan kaldırılabilecek mi? Şimdiki görünen momentum bir süre daha devam edebileceği yönde ama hiçbir finansal varlığın olmadığı gibi emtia grubu içinde söylemek mümkün. Ee, dünya döndükçe ne fiyatı düşer ne fiyatı yükselir ama şimdilik en azından hisse senetleri piyasasında bir fırsat sunan hisse senedi grubu olarak tanımlamak mümkün. Makro olarak baktığımda işte başta petrol olmak üzere e, çeşitli şeyleri, yani kıymetli maden e, çıkartan ve bunları ihraç eden ülkelerin e, ekonomilerinde bunlara para girişi olduğu, e, para birimlerinin değer kazandığını görüyoruz. Maalesef Türkiye bu konuda e, istiyorsan çok zengin değil de, istiyorsan kendi zenginliklerini keşfedebilmiş değil de ne dersen de, ama petrol fiyatlarındaki yükseliş bile başlı başına bizim açımızdan bir sorun yaratıyor tabii.
Şimdi bana hafta içi gelmişti Mert Hocama programda fonlarla ilgili e, ne önerir, ne düşünür? E, fonların, de, değişken fonlar bunlar. Tabii riski sevenler var. Bir taraftan riski sevmeyenler var. Ama e, fonlara geldiğin zaman ne söylersin?
Ee, valla yani bu günler zor günler. Yani para kazanmak açısından da zor günler. Ee, Yöre, yani parayı nereye aloke edeceğinle de ilgili zor günler. Ee, dolayısıyla en azından, yani değişken fon üzerinden konuşuyorum tabii.
Tabii tabii.
Bu değişken fonla ilgilenen arkadaşların en azından ilgilendikleri fonların geçmiş dönemdeki getirilerini bir gözden geçirmelerini, özellikle böyle piyasanın biraz çalkalandığı dönemlerdeki getirilerini geriye dönük e, bakmalarını tercih ederim. Çünkü bu bir standart form değil. Yani değişken fon dediğin adı üstünde zaten değişken, yani senin yönettiğin fonun içeriğiyle benim yönettiğim fonun içeriği başka, işte bir başka şirketin yönettiğiyle e, işte hedef portföyün yönettiği fonun içeriği, muhteviyatı başka. Dolayısıyla getiriler başka. Yani hisse senedi ağırlıklı olan işte borsadaki düşüşler olumsuz etkileniyor. İşte faizler yükseldiğinde elinde devlet tahvili hazine bonosu tutanlar olumsuz etkileniyor. Ee, bir miktar risk algısında bir, en azından bizde, yani dışarıda çok öyle değil ama bir miktar bir törpülenme olduğu gözüküyor. Ee, hala insanlar yahu döviz alsam daha mı sağlam olur, daha mı iyi getiri elde ederim sorusu haklı olarak devam ediyor. Ee, ya şunu söyleyeyim, yani eğer oturup da kendi paranı kendin yönetemiyorsan ya da yönetecek bilgin yoksa, yönetecek vaktin yoksa en azından bu birikimini profesyonel bir ekibin yönettiği bir yatırım fonuna teslim etmek doğrusu. Bu işin, bu işin temeli, kuralı.
Mantıklı.
O fon hangi fon? İşte onu oturup biraz araştırmak lazım. Dediğim gibi yani bu tip süreçlerde hani meşhur laftır ya, iyi kaptan, tecrübeli kaptan dalgalı suda belli olur diye. Çünkü işler iyi giderken herkes getiri elde eder. Hani az çok ama şimdi bu tip dalga boyunun yükseldiği ya da biraz çarşının karıştığı zamanları e, iyi seçmek lazım. Nerelere yatırım yapacağını. Onun da referansı o fonların geçmiş dönemde işte böyle benzer bir çalkantının ya da benzer bir volatilitenin yaşandığı dönemlerdeki getirilerini analiz etmek.
Peki Mert, son olarak altınla alakalı ons ve gram altın yorumunu alabilir miyim?
Ee, ya gram altın tarafı şu, yani e, maalesef beş yüz liraların altına gelmişti. beş yüz liranın altına gelmişse maalesef demiyorum bu arada. beş yüz liraların altına gelmiş, tekrar kurdaki yükselişle beraber e, tekrar beş yüz on liraların üstüne kadar çıktı. E, dolar için söylediklerim geçerli. Yani takip eden arkadaşlar oradan yararlansınlar. E, dışarıda ise, yani ons fiyatında ise hep o söylediğim o bin sekiz yüz elli bin dokuz yüz elli bandı. Tekrar o bandın alt tarafına doğru geldik. bin sekiz yüz ellilere doğru. Ben şimdi kısa vadede ons tarafında daha sert bir aşağı hareket beklemiyorum açıkçası. Dolayısıyla ons alacaksam Buraların artık alım için uygun yerler olduğunu düşünüyorum. Şunu söyleyeyim. Özellikle beş yüz yirmi, beş yüz yirmi beş hatta onun üzerinde şeyler varsa, e, altın satanlar varsa ve yerine koymak için yani bir trade amacıyla bunu yapanlar varsa bence beş yüz liraların etrafındaki yerler iyi yerler. Yani beş yüz yirmi beşten satıp beş yüz alsan yüzde beş para ediyor. Gayet iyi para aslında getiri olarak baktığında. Dediğim gibi yani kur buralarda kalmaz. sekiz elli sekizi kırarsa yukarı doğru gidecek gibi gözüküyor. Gerekçesi ne olursa olsun. Yok. E, kur buralarda biraz stabil olursa e, altının buralardan daha aşağı gelmeyeceğini düşünüyorum uluslararası alanda. Dolayısıyla buralar alım için uygun yerler olabilir. Ama tekrar hızlı bir getiriyi beraberine getirir mi ondan çok emin değilim. Biraz karışık anlattım biliyorum ama.
Evet ben yok yok ben de senden öğrendiğim bir şey şimdi sevgili arkadaşlarımıza söyleyeyim. Arkadaşlar bir haftalık kazanç yok. on günlük kazanç yok. Gözünüzü seveyim. Kısa vade üç ay. Ama baktığınız zaman hani borsada alınır mı? Alınır ama bir sene sonrasını sabredebilirseniz, sabırlıysanız ve iyi bir aracı kurumla da çalışıyorsanız hakikaten yatırım danışmanınız da iyiyse bence uzun dönemde bakmak lazım. Çünkü yüksek faizin, yüksek getirinin riski her zaman yüksek olur. O kaybetme riskine de hazır olmanız lazım. O yüzden sakin, yatırım aracınızla vedalaşmayı bilerek, ona aşık olmadan, değil mi? Satacağınız seviyeyi belirleyerek o seviyeye geldiği zaman da ona bay bay demeyi bilmek lazım.
Ya izninle birkaç cümle ekleyeyim bu konuyla ilgili.
Lütfen lütfen.
Şimdi söylediklerinde haklısın ama bir de şöyle durum ortaya çıkıyor. Öyle bir haber geliyor ki hisseyle ilgili, sektörle ilgili, genel borsayla ilgili alım ciddi bir getiri elde ediliyor orada. Buna diyelim ki yüzde on. Şimdi o yüzde on aslında iyi getiri. Yani öbür tarafta bankaya gittiğinde sana altı ayda verilen faizi sen iki günde, üç günde, bir haftada buluyorsan şimdi orada satmamak da bir enteresan çünkü piyasa sıkışık zaten. Yani burada kopup giden bir şey yok.
Tabii.
Onu da realize etmek lazım. Bence bu içinde bulunduğumuz dönem hisse senedi için ayrılmış paradan söz ediyorum bu arada. Yarısı, belki yarıdan biraz daha fazlası yatırım amaçlı pozisyon alıp ama geri kalan kısmıyla da hem piyasayı takip edip hem de trade edip ama böyle her yanan ışığa atlayarak değil, her kademede alıp satarak para kazanmak değil. Yani aldın, yani yüzde üç geldi, Allah bereket versin deyip o parayı alıp çıkmak da mesela bir strateji olabilir. Çünkü bu piyasa çok sıkıştı. Yani bekle bekle bekle, özellikle kredili işlem yapan ya da işte belli vadede e, parasını bir yerde değerlendirmek zorunda olan insanlar için de e, psikolojik olarak ayrı bir yorgunluk çünkü. Yani paranın daha büyük kısmını yatırımcı gibi düşünerek pozisyonlanmak ama öbür tarafta da hem piyasaya ilginin azalmaması, kopmaması, <coughs> hem takip edebilmek hem de fırsat çıkıyorsa para kazanmak için böyle bir yöntem de uygulanabilir tabii.
Çok teşekkür ediyorum. Info Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Mert Yılmaz.
İyi akşamlar diliyorum.
Ve programı sen kapatır mısın?
Sevgili dostlar, üye olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Bu arada gerçekten olumlu haber şu. Çok önemli bir aşılama sürecine girdi Türkiye. Ee, inşallah aynı hızla devam edecek. Bu beladan hep beraber kurtulacağız. Ee, abuk subuk şeyleri konuşmaktan doğru düzgün şeyleri de konuşamıyoruz. Son zamanların bence en güzel haberlerinden bir tanesi. Herkese e, sağlıklı, aşılanmış bütün insanlığın şu sorundan kurtulduğu günler diliyorum bir kez daha.
Sanki ikinci bir hayatımız daha oldu biliyor musun?
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Ben e, yani herkes işte tatile gitmeyi, denize girmeyi falan özlüyor ya insanların geneli. Ben mesela sokakta maskesiz yürüyeceğim günü özlüyorum.
Aynen.
İnşallah yakındır diyelim.
Görüşmek üzere sevgiler. Sağlıcakla kalın.
Sevgiler, hoşça kalın.